Ben e, sürekli Irak Türkmen Bağımsızlık Hareketi adına söz alıyordum.
Arkadaşımız Fatih Sultan Mehmet Tugaylarından gelmektedir. Lütfen dikkat dinleyelim.
Şimdi Adnan Kerküklü ağabeyim burada Kerkük ve Irak Türkleri adına büyüğüm olarak konuştuğu için Türk töresi gereği bize Irak konusunda susmak icap etti. Suriye Birleşik Türkmenler Derneği Genel Sekreterliği ve Suriye Türkmen Cephesi'nde hizmetkarız. Sultan Fatih Tugay Komutanımız burada müsaade ederlerse ben sizin derdiniz dert midir bizim derdin yanında. Bir ateşkes üç gündür söyleniyordu bütün dünyaya. Bu gece on iki sıfır sıfırda bütün ehli küfür cephesi bir olup bir dairede gece dört yirmide hepsi sözleşmişçesine sözde ateşkes ve barış adı altında Türkmen cephesine, Türkmenlere saldırdılar. on şehidimiz var, yirmi yaralımız var bugün. Bir halk, bir ırk, bir dünya, bir vatan göçüyor. Hepinizin boylar, dernekler, aşiretler, aileler Süleyman Şah'ın Ahlat'ta aldığı, Ertuğrul Gazi'nin estağfurullah aldığı emirle Anadolu'ya gelişinizin yeridir Halep, Bayır ve Bucak. Aslında iki köy adı değildir. Bayır Akdeniz dağlarıdır, Türkmen dağıdır. Bucak da Halep'tir. Şu anda bir halk, bir ırk, bir tarih göç ettiriliyor, katlediliyor, sürülüyor. Dünya sessiz, herkes sessiz. Bir tek çığlık var, kısık bir avaz, üç beş yaşında çocukların avazı, şühedamızın avazı, geride bıraktıklarımızın avazı. Bir de çok büyük manevi bir destek var. Türk milletinin, Türkiye'nin, Türklüğün, Türk dünyasının kalesi, Anadolu'da yaşayan şu Türk milletinin bize olan manevi desteği, Türk devletinin desteği. yüz doksan sekiz tane hukuki devlet içerisinde gıkını çıkarmıyor bugün dünya.
Bugün itibariyle aylan bebek sayısı çok. Batı sessiz. Bütün insanlık sessiz. Çok çığıran Türkmen analar var. Hiç ses duyulmuyor. Türkmen dağı ağlıyor. Avazı çıktığı kadar bağırıyor. Dünya sessiz. Bir işte siz amca oğullarının yanına geliyoruz. Söz veriyorsunuz, dinliyorsunuz. Çünkü kanımızdan ve ırkımızdansınız, duygumuzdansınız, bizdensiniz. Sizin aranızda biz oluyoruz. Başka hiçbir yerde biz biz değiliz. Sizin bizden, bizim sizden başka kimsemiz yok. Gerçekten. Halep'te şimdi biz dernek olarak, tabii Türkiye'de hukuki şartlar, sosyal hayat, siyasal hayat, içtimai hayat çok farklı. Biz Halep'te acizane bir bez parçasından teşkilatımızın ofisini açtık. Ekmek pişirip dağıtalım diye orayı bombalıyorlar. Kardeşim Abdullah Bey yardım gönderir, onu alalım, koridoru bombalarlar. Niye? Benim Anadolu'daki Yörük Türkmenim canı acımış, kardeşine ulaşacak, o eli kesmek için. Anlıyor musunuz şimdi aramıza örülmek istenen o Kürdistan koridorunun ne, ne menen bir şey olduğunu? Anlıyor musunuz P Y D'nin içinde Ermenistan askerinin çıkışını, Sırbistan'dan gelen keskin nişancıyı, İngiliz ajanını, Amerikan ajanını, Fransız ajanını, niye aramıza girdiklerini, bizi bizden koparıp bizi biz olmaktan çıkarmak, bu Turan coğrafyasını bir daha hallaç pamuğuna çevirip bölmek için. Aslında yüz yıl önce bir daha böyle bir savrulmuştuk da böylesi çok ağır oluyor, çok sancılı, çok yürek yakıcı. Halep civarında, kırsalımızda, kuzeyde Türkiye'ye doğru yetmiş bin Türkmen hala inatla ve ısrarla biz buradan gitmeyiz diyorlar. Biraz önce T R T bölge müdürüyle mülakat yapıyorduk. Ona da dedim, ya bu dedim bizim yetmiş yaşındaki milliyetçiliği, Türkmenliği, vatanı, devleti bir yerden öğrendi, okudu, duydu da ya bizim sekiz yaşındaki çocuk hangi mektepten öğrendi vatanı? Bu kandan geliyor. Bu ırktan geliyor da oradan ayrılmıyoruz. Ama zorla Türkiye'ye doğru, sınıra doğru bizi sürüyorlar. Sınıra birikmiş bir insanlık, bir dram var.
Saraybosna'da, Kosova'da, Çeçenya'da, Kerkük'te olan sessizlik dünyada bugün hala hakim. Gece ateşkes ilan eden o büyük büyük koca koca devletler, medeniyetler, o teknolojileri ürettiğini, dünyayı yönettiğini iddia eden ahlaksızlar, alçaklar, o koca koca devletler kendilerinin vekaleten sahada sürdükleri köpekleriyle ne hukuk tanıyorlar, ne ahlak, ne savaş ahlakı. Suriye'de bir savaş yok arkadaşlar. Suriye'de ahlaksız bir nizam var, ahlaksızca sürdürülen bir katliam var, bir tasallut, bir tecavüz var. Bizim derdimiz çok ağır, çok sizi yormayayım. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Sevin Mehmet'im, başlar yüksekte. Bir gün size dönsek de dönmesek de. Yarın elbet elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış. Ebed bizimdir.